Kapı kapı gezmeye devam ediyoruz. Hasan ve Barış kardeşimizin yanına geldik. Güzel yavrular başlatıyorlar. Biz de bu güzelliği böyle süslendirelim dedik. Dostlarımızın kapısında. Selamünaleyküm kardeşlerim.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam. Hoş geldin Keke kardeşim.
Teşekkür ederim. Kardeşlerim emek veriyor arkadaşlar. Biz de bunu güzelce yayınımızda süsleyelim dedik. Daha yeni başlayan yavrular. Gezmeleri falan da çok güzel biliyor musun Barış? Daha cızık yavrular. Teşekkür ederim Fakir Selam abi, hoş geldin. Yayınımıza beğeni yapar paylaşırsan.
Bir hafta on güne başlar.
Efendim Barış?
Bir hafta on güne kadar sokulmaya başlar.
İnşallah kardeşim benim. Ama maşallah gezmeleri falan çok güzel hayvanların.
Haftaya bugün inşallah izler.
Sana kafayı kaldırmaya başladı.
Bu keke almış.
Yayınımıza beğeni ve paylaşım yapalım dostlar. Şöyle de çerçeveyi gösterelim. Kardeşlerimiz gerçekten emek veriyor. Yayınımıza beğeni ve paylaşımları istiyoruz. Artık YouTube yayın hazırlıklarımız devam ediyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar sezon geldi. Evet Fakir Selami abi. Hava biraz kapalı, Ankara'da yağmur var. İyi yükseldir herhalde.
Aynen.
Selam abi, senin memleket neresi abi? Sizin orada havalar nasıl? Biri falan indirmesin. Biliyorlar değil mi evi?
Güzel. Evet.
Sen yine bir bak bakalım şöyle. Daha yeni yavrular maşallah, hayvanlar güzel olacak. Ha geldi biri, geldi. Pırıltı ver. Tamam o gelir. Geziyor hayvan.
Çok açık uçuyor.
He?
Çok açık uçuyorlar. Çok açık.
Evet maşallah. Gezimleri falan güzel.
İndirelim mi diyor kardeşimiz. Tamam, o yeri gördü. Patlat lan oradan maşallah. Aferin sana. Ben olacağım diyor, ben olacağım diyor.
Evet. Evet, evet.
Olacağım diyor. Bunu var ya Barış teke al bunu kardeşim.
Ha?
Bunu teke al. Hayvan yeni yeni çünkü bak patlatmaya başlamış. Bunu teke al, tek uçur.
Maşallah, maşallah. Bak, bir iki.
Maşallah demeyi ihmal etmeyelim. Binayı tutma. Şşt! Vay senin şansına. Nazara geldik.
Eyvallah.
Daha yavru olabilir. Daha ilk defa konuyor mu?
İlk defa, ilk defa.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Çok güzel olur bu hayvana, sana söyleyeyim.
İnşallah, inşallah. Allah'ın izniyle haftaya izleriz bunu.
Vallahi. İlk defa mı konuyor gerçekten?
İlk defa, bugün ilk defa bunu.
Nazar değdi kuşumuza.
<laughs>
Nasip. Öbür yavru nerede peki?
Öbürü bulutta. Öbürü bulutta geziyor yani.
Bulutta mı?
He.
Siz yine bir kuş kaldırın isterseniz. Şöyle şap şap uçan yok mu hiç? Kaybolur yani.
Ne gidiyor, bir yere gidiyor.
Bir kuşa takılır falan da yazık olmasın. Nasibiniz arkadaşlar, vallahi ilk defa bakın binaya konmuş. Binada yakın olduğu için.
Hasan abi bir yemin versene bunu.
Tüh. Ama çok güzel olur hayvana. Bu hangisi şey? Anneleri mi bu? Maşallah. Otlar da gelir inşallah. Vallahi şansı arkadaşlar. O hangisi?
O
O dişi mi?
Abi.
Kafası görünüyor, otlayacak ya. Kafası diyorum görünüyor hayvan yukarıda. Ama bir de şöyle bir şey var kanka. Bir kere konduğumuzda suyu yapıyorlar ya. O kötü. Kardeşlerimizin kuşlarına bizim nazarımız değdi. İlk defa binaya konuyormuş arkadaşlar. Ama güzel daha cızlık yavru öyle bir yere binsin de inerse. Güzel hayvan, başarılı. Benim hoşuma gitti. Daha yapar kendini. Gerçekten yapar bu hayvan kendini.
Bina çok yakın olduğu için
Aşk ulan bu yükseltti yavru kayboluyor. Sen koca böyle kayboluyor ya.
nasip. Bina arası yakın olduğu için
Hani sen onları bir bakalım. Onları bir bakalım. Yemin dişi görsün dersene abi. Sen o zaman onlar kadar
nasibimize kuşumuz yukarıya kondu. Konmasaydı süperdi. Sonlandırıyoruz mecburiyetten. Kapı kapı gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Her zaman en iyi kapılar dolaşmaya devam. Ama güzel hayvan hoşuma gitti. Yere inseydi cızık daha pıtır pıtır yavru verir maşallah. Güzel olur bu hayvan. Sonlandıralım yayınımızı.